Selamünaleyküm. Herkesin günü hayrola. Kadına Dair'e hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenerek bize destekte bulunabilirsiniz. Zil işaretini tıklarsanız daha sonraki videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz. Aynı isimle bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bugünkü çalışmam düğmeli yastık yapımını göstermeye çalışacağım inşallah. Şöyle kumaş ölçüleriyle başlıyoruz. Yastığımı zarf şeklinde aldım. Kumaşımız en olarak 1 metre 2 santim, yani 102 santim. Boy olarak ise şöyle 76 santim. 1 santim üstten dikiş payımız olacak. Buradan da 5-4 şeklinde bir hazırlama yapacağız. 5 santim fazlalığımız da buradan, o yüzden. Şöyle iki kat yaptım daha iyi anlaşılması için. Şuradan 5 santimlik bir katlama payımız olacak 5-4 için. Buradan bir dikiş payı. Bu iki taraftan da şöyle bir dikiş payı olduğu için 50'ye 70'lik normal bir yastık şeklinde bırakacağız. Kumaş ölçülerimiz ise bizim fazlalık olarak almamız gereken 1 santim üstten dikiş payı, 5 santim de katlama payı 6 santimlik. Yani 70'e 6 santim ekliyoruz. 76 santim kumaşa ihtiyacımız var boy olarak. En olarak ise 50 santim kalışı olacak yastığımızın. Burada bize 102 santim en olarak kumaşa ihtiyacımız var. Toplamda 102'ye 76 santim kumaşa ihtiyacımız var. Şöyle yapımıyla başlıyoruz. İlk önce 5-4 hazırlamasını yapacağız. 5 santim alıp kumaşımızı 5'e ayarlayacağız. Sonra 1 santimini arkaya doğru kıvıracağız. 4 santim burada kalışımız olacak. Ütüde yapıyoruz. Şöyle hazırlama bölümünü de birazcık göstermek istiyorum. 5 olarak ayarladım kumaşımı. Ütümü yerleştiriyorum üstüne. Şöyle 1 santimini sonra arkaya doğru kıvırıyorum. 4 santim olarak bıraktım. Ütümü yerleştirdim. Eğer hızlı yapamazsanız ütüyü üzerinde bırakmayın. Böylece devam ediyorum.
Hazırlama bölümünü yaptıktan sonra şuradan bir dikiş dikeceğiz. Sonra ilik düğme açmasına geçeceğiz. Buranın dikişini yapıyorum. Şöyle dikişimi bitirdim. Buranın dikişini şöyle sıfırdan diktim. Orta kısmı belirledikten sonra şöyle bir tarafına düğme gelecek, bir tarafına ilik açacağız. Şöyle işaretlemelerimi yapıyorum. İki kenardan 7 santim olarak alıyorum. Burası benim dışarıda kalan. Buradan bir santimini bırakıyorum çünkü dikilme payı olacak. O yüzden şöyle 8 santim, yani yine dikişten sonra 7 santim aynı aralıkta kalacak. Arada ise 36 santim, yani 9'ar santim aralığımız olacak. Evet, tam aralıklarımız eşit bir şekilde. Bu belirlediğim kısımlara bu uçan kalem zaten gidecek ütüde. İliklerimizi bu aralıklara açacağız. Bu makine tek adımda ilik açıyor. Elimde iki tane tek adımda ilik açan aparatlarım var. Bunu daha önceki makinamda kullanıyordum ve çok aşırı kullanışlı. Metal olan tek adımda aslında bu. Bunda ise tek adımda yazıyor ama bunda bir farklılık var. Bu tarz denerseniz açamazsınız. Küçük bir farklılık var ama şimdi onu göstereceğim. Bunun çekimini yapmıştım tek adımda olarak. Ayrıca 4 adımda da ilik açma videom var. Ona da bakabilirsiniz. Detaylı bir anlatım. Her ikisi de bu tek adımda metal olan. Bazı makinalarda bu vardı. Benim diğer makinem bu şekildeydi. Bu makinede ise biraz farklı. Şöyle yerleştiriyorum. Burada her ikisinde de düğme ayarını kendi belirliyor. Arkaya doğru yerleştiriyoruz. Bunda da öyleydi. Elinizde hangisi varsa ona göre bakabilirsiniz. Sonra yerleştiriyorum. Baskı ayağını indirdim. Kırmızı çizgide duruyor. Şurada yanda bir aparatı var. Gözüküyor mu? Gözükmüyor. Şöyle gösteriyorum. Yanda bir çıkıntı var. Bunu getiriyoruz. Bu makinede ilk adımı kendimiz belirliyoruz. Şöyle bir geriye ittim. Bunu itmesem yapmıyor kendisi ilik açmayı. Bundaysa sadece fark her desenden sonra deseni yenilememiz gerekiyordu. Direkt kendisi otomatik olarak açıyordu. Bunda da kolu geri vermemiz gerekiyor. Makinamızın şurada ilik açma desenlerimiz var. İstediğimiz bir deseni buradan seçiyoruz. Numaraları belli zaten.
Şöyle 74'ü belirledim. İlk desenimi belirledim. Ondan yapacağız. Ayrıca yapmadan başlamadan önce bir başka ayrıntıyı söylemek istiyorum. Bunda mandalı çektiğimde öne doğru geliyor. Bu arkadan başlayıp öne doğru açmaya başlıyor. O yüzden başlangıç noktasını arkaya doğru koymanız gerekiyor. Bu makinede, bu ayakta ise arkaya doğru gidiyor şu mandal. Tekrar çıkarmak istemiyorum. O yüzden önden başlayıp arkaya doğru yapıyor. Aradaki farkı da bu. O yüzden ön tarafa koydum. Şöyle yerleştirdim. Çünkü arkaya doğru yapacak. Şöyle gösteriyorum. Kendiliğinden açtı. Diğerlerini de yapıyorum. Şimdi bütün iliklerimi açtıktan sonra şöyle bir sökücü yardımıyla iliğimi de açıyorum. Şimdi düğmelerini ayarlamasına geliyor sıra. Şöyle üzerine kapatıyorum. Düz bir şekilde yerleştiriyorum. Şöyle işaretliyorum buradan da. Şöyle düğme dikimini de göstermek istiyorum. Şurada iki kat olduğu için arkasına geçirmeden düğmelerimi şöyle ters tarafına yerleştirdim. Arka tarafına. Burada da düğmemi yerleştirdim. Arkadaki şuradaki alttaki kumaşa geçirmeyeceğim. Çünkü burası düz yüz olduğu zaman şu ipliklerin arkası gözükmemesi için şuradan birinci katından sadece alacağım kumaşın. Şöyle alıyorum. Arkadakine geçirmedim iğnemi. Ora kalıyor. Buradan alıyorum. Düğmemi dikiyorum. Farklı şekilde de yapılabilir. Şöyle arkaya geçirmeden, arkada hiç yok. Bu zaten uçan kalemdi, ütüde gidecek. Şöyle diktim. Bununla uğraşmak istemiyoruz, böyle zor dikilir derseniz kumaşınızı bir 4 santim daha fazla alacaksınız. Şöyle yüzü yüzüne dikeceksiniz. Kaparken şu kısım içte kalacak. Şu 4 santimlik hazırlamalı kısım. Şu şekilde düğmeleri geçireceksiniz. Yastığın dışından düğme gözükmez.
Burada yastık bu şekilde dışarıda kalır. Tabi ters yüzü bu. Ben bu taraftan gösterdim ama düğmeleri diktiğim için. Eğer isterseniz o yöntemi de kullanabilirsiniz. Düz yüze iliklerin bölümüne düğmeleri dikersiniz. Şu şekilde içeride kalır. Gizli düğme olmuş olur o zaman. Daha farklı şekilleri de var aslında. Başka videolarda inşallah onları da gösteririz. Şimdi bizim burada yapmamız gereken yan dikişleri dikmek. Şu iğnelediğim bölümleri makinede dikeceğiz. Normalde şu yan dikişi arkada ortada da bırakabilirsiniz ama biz düğmeleri o şekilde hazırlamadığımız için bizim dikişimiz yandan olacak. O şekilde yapılabiliyor. O şekilde yapabilirsiniz. İğnelediğim bölümlerin dikişini ve overlock'unu da yapacağım. Overlocklarını da gidiyorum. Şöyle bitirdim. Şimdi döndürüp yastığıma geçirip son şeklini göstereceğim. Yastığıma da geçirdim. Şöyle şekli bu şekil. Bunu isterseniz süslü de yapabilirsiniz. Bu yastığımızı sade, düğmeli, basit bir şekilde yaptık. Aynı kumaşımdan. Şöyle daha önceki çalışmamda. Burada da fırfırlı yaptım. Şöyle gösteriyorum. Bunun da videosu ayrıca var. İsterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Daha farklı yastık şekillerim var kanalımda mevcut. Bağcıklı, kapaklı, zarf şeklinde, fonlu, sade. İstediğiniz model var. Onlara da bakabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Şimdiden yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.